Bahri Sıfat. İlahi, zat-ı pinhanın nihanından sema peyda. Temevvüc eyleyip bahrın eder hep aşina peyda. Ayan ehline esrarın sıfattan eyledin izhar. Dedin bir kerre ol, oldu yok iken masiva peyda. Çıkardın zevki vuslatla yola birçok gani rehber. Şua ile ona yetmez ki hurşit asfiya peyda. Şereflendi cihan çün kim olup miratı veçhinden. Kemali hikmetin ızhar eden bin mehlika peyda. Tegaful eyledi insan senin lütfi azminden. Yine etti şarabı aşk gönüllerde deva peyda. Bihar-ı sanatın mevci olan şemsi acizde, demadem tab alıp ondan ede güftar safa peyda.